Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ismini biliyor musunuz?
Efendim e, Mehmet Sekmen.
Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ismini biliyor musun?
Mehmet Sekmen biliyoruz tabii.
Sekmen. Biliyorum ya, niye
Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ismini biliyor musunuz?
Mehmet Sekmen.
Mehmet Sekmen, benim ismim Turgut.
Teşekkür ederim. Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ismi ne?
Mehmet Sekmen.
Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ismi.
Mehmet Sekmen.
Bravo. Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ismini biliyor musunuz?
Evet. Mehmet Sekmen.
Efendim, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ismi?
Mehmet Sekmen.
Biliyoruz. Mehmet Sekmen.
Mehmet Sekmen. Mehmet Sekmen.
Biliyoruz. Mehmet Sekmen.
Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ismini biliyor musunuz?
Tabii biliyoruz. Mehmet Sekmen. Çok da beğeniyoruz. Çok da seviyoruz, çok beğeniyoruz.
İsmini biliyor musunuz?
Evet. Mehmet Sekmen.
Evet efendim. Mehmet Sekmen efendim.
Mehmet Sekmen biliyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ismini biliyor musunuz?
Mehmet Sekmen.
Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ismini biliyor musunuz?
Büyükşehir Belediye. Mehmet Sekmen, evet.
Mehmet Sekmen.
Pazar yolu hatta bizi benim e, memleketim oraya kendisi. <laughs> Hemşerim.
Çalışmaları nasıl biliyorsunuz?
Ee, çok iyi, ee, hiçbir sıkıntı yok. Daha çok e, bizim o taraflarda da daha çok işlev yapıyor. Yani çok memnunuz biz. Daha fazlasını da bekliyoruz ama.
Falan yapılıyor. Memnunuz şimdilik. Bakalım.
Biz teşekkür ederim.
Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ismini biliyor musunuz?
Mehmet Sekmen.
Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ismini biliyor musun?
Mehmet Sekmen.
Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ismini biliyor musunuz?
Mehmet Sekmen niye bilmeyelim?
Selam.
Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ismini biliyor musunuz?
Biliyoruz tabii. Mehmet Sekmen.
Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ismini biliyor musun?
Mehmet Sekmen.
Evet.
Ne?
Mehmet Sekmen.
Evet.
Mehmet Sekmen.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Biliyorum. Mehmet Sekmen Bey.
Mehmet Sekmen.
Belediye Başkanı ismi nedir?
Mehmet Sekmen.
Mehmet Sekmen.
Aynen Mehmet Sekmen.
Büyükşehir Belediye Başkanı ismini biliyor musun?
Biliyorum.
Ne?
Mehmet Sekmen.
Mehmet Sekmen. Mehmet Sekmen.
Büyükşehir Belediye Başkanı ismini biliyor musunuz?
Mehmet Sekmen.
Tabii biliyorum.
Ne?
Mehmet Sekmen.
Mehmet Sekmen.
Büyükşehir Belediye Başkanı ismini biliyor musunuz?
Biliyorum. Mehmet Sekmen.
Evet. Evet. <laughs> Mehmet Sekmen. Mehmet Sekmen.